Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melike. Unideyim danışmanlık şirketi olarak Almanya'daki üniversitelerle ilgili temel bilgileri sunacağımız, kendinize uygun üniversiteyi bulurken işinizi kolaylaştıracak bir seri başlatıyoruz. Dünya çapında ünlü bir eğitim deneyimine adım atmaya hazırsanız, Almanya'nın gözdesi, dünyada yirmi altıncı sırada bulunan Münih Teknik Üniversitesi ile başlayalım. Münih Teknik Üniversitesi, Bavyera eyaletinin başkenti olan Münih şehrinde yer alan, kuruluşu bin sekiz yüz altmış sekize uzanan ve bünyesinde on yedi Nobel ödülü bulunduran öncü bir eğitim kurumu. on beş fakülte ve yüz elliden fazla lisans, yüksek lisans, doktora programı ile beraber geniş bir disiplin yelpazesini kapsar. Güncel olarak yüzde kırk beşi yabancı olmak üzere yaklaşık elli bin öğrencisi bulunmakta. Özellikle mühendislik ve bilgisayar bilimi alanındaki başarısıyla çok konuşulan, teknik üniversite olmasına rağmen tıp, ekonomi, işletme ve sosyal bilimler gibi bölümlerde de dünyada fark yaratan bir üniversitedir. Yapay zeka, robotik, uydu teknolojileri ve nörobilim gibi daha pek çok alanda uluslararası düzeyde tanınan köklü kadrosu ve disiplinler arası çalışma ortamı sağlayan donanımlı araştırma laboratuvarları ile başarıya ulaşmak için en uygun ortamı sağlıyor. Siemens, B M W, Audi başta olmak üzere büyük şirketlerle yaptığı işbirlikleri sayesinde girişimci öğrencilerine finansman ve altyapı desteği sunarken aynı zamanda bu şirketlerin projelerinde rol oynama, staj yapma imkanı verir. Ayrıca işe alınabilirlik açısından dünyada sekizinci sırada bulunan bir üniversitedir. Biraz da kampüs olanaklarından bahsedelim. Farklı alanlarda uzmanlaşmış dört kampüsü bulunuyor. yirmi dört saat açık çalışma alanları, çeşitli dijital ve fiziksel koleksiyona sahip kütüphanelerinin yanı sıra pek çok laboratuvar ve atölyeyi de bünyesinde barındırmakta. Kampüs içerisinde zaman zaman konserler, sergiler ve festivaller düzenleniyor. Tabii kulüp etkinliklerini de unutmamak gerek. Farklı ilgi alanlarına yönelik kulüpler sayesinde arkadaşlıklar kurarken yeni hobilere de atılabilirsiniz. Spor olanaklarına baktığımızdaysa aklınıza gelebilecek çoğu spor dışında Münih şehrinin Alp Dağları'na yakın coğrafi konumu sayesinde dağcılık ve kayak gibi doğa sporlarını yapma fırsatı da yakalayabilirsiniz. Üniversitenin ana kampüsü şehrin merkezinde yer alıyor. Gelişmiş toplu taşıma ağı sayesinde şehir içinde ve çevresinde kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Münih, yılın her dönemi büyük ya da küçük pek çok etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Müzeleri, sanat galerileri ve tarihi yapılarıyla sanatseverler için keşfedilmesi gereken bir hazine konumunda. Dünyanın her ucundan tercih edilen bir şehir olduğu için kültürel açıdan zengin ve neredeyse her milletten insanla tanışabileceğiniz ortamlar yakalayabilirsiniz. Ben doğa insanıyım diyorsanız Münih'in aynı zamanda parklarıyla ünlü, doğayla iç içe olacağınız bolca yeşillik alana sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer siz de dünya çapında güçlü bir eğitim almak, yeni kültürler keşfederken unutulmaz bir üniversite deneyimi yaşamak isterseniz Münih Teknik Üniversitesi tam size göre. Üniversite hakkında detaylı bilgi için üniversitenin web sitesini ziyaret edebilir, başvuru süreciyle alakalı sorularınız için bize ulaşabilirsiniz. Hayalini kurduğunuz geleceğe doğru ilerlerken size destek olmaktan mutluluk duyarız.